Evet arkadaşlar, az önce saydığım coğrafi keşifler, Fransız İhtilali, sanayi inkılabı gibi nedenlerden dolayı Osmanlı Devleti'nde birçok toprak parçaları kaybedilmeye başlandı. İşte düşünürler oturup düşünmüşler arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'ni nasıl dağılmadan önleyeceğiz diye ortaya fikir akımları atmışlar. Bunlar arkadaşlar Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık. Gelelim Osmanlıcılığın ortaya çıkış sebebine. Osmanlı Devleti'nde yaşayan değişik etnik grupların Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik fikirlerinden etkilenerek bağımsız olma düşüncesinin ortaya çıkması. Yani diyor ki arkadaşlar artık Hristiyanı, Ermenisi, Yahudisi, gayrimüslimi, Müslümanı hepsi bir bayrak altında, bir devlet altında yaşayacaktır diyor. Amacın da altta zaten yazılı arkadaşlarım. İslamcılık Müslümanların devlete bağlılığını sağlamak. Bakın arkadaşlarım, Müslüman, sadece Müslüman. Diyor ki amacı, millet olmanın en önemli özelliği dindir. Dini birlik devleti ayakta tutabilir düşüncesiyle İslam toplumlarının devletten ayrılmalarını önlemek. Sadece Müslümanlar için. Türkçülük, Osmanlı sınırları içinde yaşayan Türkleri dil ve kültür birliği etrafında birleştirmek. Batıcılık, Batı'nın her alanında Osmanlı'nın önüne geçmesi, Osmanlı Devleti'nin tek kurtuluş yolunun bu yüzyılın ihtiyaçlarına uygun medeni bir devlet ve millet haline alması gerektiğinin düşüncesinin ortaya çıkması. Arkadaşlarım, Batıcılık o dönemde Batı'nın her şeyini, iyisiyle kötüsüyle arkadaşlarım Osmanlı halkının benliğine sokmaya çalışılmıştır. Bakın bu dört tane fikir akımı hiçbir şekilde işe yaramamıştır. Lakin bir tanesi, sadece bir tanesi arkadaşlarım Türkçülük, o da arkadaşlarım Kurtuluş Mücadelesi yıllarında işe yaramıştır. Gelelim temel düşüncesine. Osmanlıcılığın temel düşüncesi geçmişteki gibi arkadaşlar uygulandığında tekrar başarılı olabilir. Gayrimüslimler devlete bağlı tutulabilir temel düşüncesi. Temsilcisi Namık Kemal. İslamcılık, devletin kurtuluşu halifelik makamının bütünleştirici etkisiyle Müslümanları bir çatı altında toplamak. İslamcılığın temel amacı arkadaşlar, düşüncesi. Temsilcisi 2. Abdülhamit ve Mehmet Akif. Türkçülük, dili, dini, soyu ve idealleri bir olan topluma dayanan devlet kalıcı olabilir diyor. Baktığın zaman temsilcisi Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul. Batıcılık, askeri ve idari alanda Avrupa'nın seviyesine ancak Avrupalıların izlediği yol ile ulaşılabilir. Düşüncesi, temsilcisi arkadaşlarım Tevfik Fikret. Gelelim geçerliliğine. Nerede geçerli olmuş? Arkadaşlarım, Osmanlıcılık milliyetçilik akımının etkisiyle Balkan milletlerinin isyan ederek Osmanlı'dan ayrılmasıyla geçerliliğini kaybetmiştir.
Bu fikir akımıyla arkadaşlarım Tanzimat İslahat fermanları ilan edilmiş, Kanun Esası kabul edilerek meşruti yönetime geçilmiştir. İslamcılık bu çok acı bir şeydir arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı'nda hepiniz biliyorsunuz Arapların Osmanlı milletine ya da Osmanlı halkına isyanı ile son bulmuştur. Türkçülük arkadaşlarım yeni Türk Devleti'nin kurulmasında ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu milliyetçilik ilkesinin oluşmasında etkili olmuştur. Batıcılık, Batı'nın sadece bilim ve tekniğini alması gerektiğini savunan anlayış, yani Türk Devleti'nin temel taşlarının birini oluşturmuştur arkadaşlarım. Gelelim Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için yapılan siyasi girişimlere. Tanzimat ve ıslahatı görüyoruz arkadaşlar. Tanzimat Fermanı 1839 yılında yayınlanmıştır. Padişah iradesiyle kabul edilen bu ferman arkadaşlarım amacı azınlık isyanlarına sona erdirmek. Bakın, Tanzimat Fermanı'nı bulmak için arkadaşlarım eşitlik kavramını nerede görürseniz görün Tanzimat Fermanı'nı işaretleyin arkadaşlarım. Islahat Fermanı Avrupalı devletlerin baskısıyla yayınlanan bu ferman ile Müslümanlar ile gayrimüslimlerin haklarını eşit tutmak. Bakın, bir Avrupalı devlet söylüyor arkadaşlarım bunu. Lakin ıslahat da Tanzimat da arkadaşlarım amacı Osmanlı Devleti'nin altta yazılı görüyorsunuz iç işlerine rahat bir şekilde müdahale etmek amacıyla Avrupalı devletler tarafından yayınlandırılmıştır. Birinci Meşrutiyet arkadaşlarım. Arkadaşlarım 19. yüzyıl ortalarında doğru Osmanlı Devleti'nin batıya daha yakın tanıyan, batıyı daha yakında tanıyan Osmanlı aydınları yetişti. Bunları arkadaşlarım biz Jön Türkler, diğer ismiyle Genç Osmanlılar diyoruz. Arkadaşlarım doğal olarak Fransız ihtilalinde yaydığı fikirlerine, etkilerine dayanarak arkadaşlarım Jön Türklerin de etkisiyle ve baskısıyla arkadaşlar 2. Abdülhamit tarafından ne oluyor arkadaşlarım? Birinci Meşrutiyet ilan ediliyor ve arkadaşlarım Mebusan Meclisi kuruluyor. Ve 2. Abdülhamit arkadaşlar meşrutiyeti ilan ederek Türk tarihinin ilk anayasası olan, hepiniz biliyor musunuz bilmiyorum, geliyor. Kanuni Esası 1876 yılında ilan edildi. Arkadaşlarım Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanun Esası Kanun Esası arkadaşlarım halkın kısıtlı da olsa ilk defa seçme ve seçilme hakkını verdi. Ülkede ilk defa seçimler yapılarak Meclisi Mebusan açıldı arkadaşlarım. Mebusan Meclisi'nde Müslüman vekillerin yanı sıra azınlık vekillerinin temsil edilmesini sağlayarak ülke bütünlüğü korunmaya sağlandı. Ve arkadaşlarım bu birinci Meşrutiyet 2. Abdülhamit tarafından Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane edilerek kapatılmıştır arkadaşlar süresiz olarak. Ve böylece anayasa yürürlükten kaldırıldı. Bu durum Osmanlı Devleti'nin demokratik hayatının kesintiye uğramasına neden oldu arkadaşlar. Ve bir not var aşağıda. Osmanlı-Rus Savaşı'nın diğer adı 93 Harbi'dir arkadaşlarım. Bunun nedeni ise Hicri takvimde 93 yılına denk gelmesidir.